Merhabalar başkanım, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Sağ olun başkanım, bizler de iyiyiz. Allah razı olsun, bizleri bugün yalnız bırakmadınız Eslem Fatma için.
Ne demek? Sizden de Allah razı olsun. Ben aileye, kardeşimize geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum. Gerçekten Eslem Fatma kardeşimizin bu rahatsızlığını öğrendim. Katkım olabilirse diye ben de memnuniyetle bu yayın teklifinizi kabul ettim. SMA hastalığı gerçekten çok sıkıntılı bir hastalık. Tedavisi çok masraflı olan bir hastalık. Bunu tabii bağış yoluyla toplamaya çalışıyorsunuz. Biz de üzerimize düşeni yapacağız elbette. Ben kendi çevreme de özel olarak duyuracağım. Hali vakti yerinde insanlara Eslem Fatma'ya ne kadar katkı yapabiliriz diye. Kendi üzerime düşeni de yapacağım bu noktada. Ama dediğim gibi SMA hastası çok sayıda çocuğumuz var. Asıl bu hastalarımıza sahip çıkması gereken Türkiye Cumhuriyeti Devleti, Sağlık Bakanlığı. Yani bu hastalığın masraflarını karşılaması gerekiyor. Hükümet sözcülerinin bir süre önce bir açıklaması olmuştu. SMA hastalarının giderlerini de karşılayacağız diye. Ancak şu ana kadar somut bir adım atılmadığını biz de üzüntüyle görüyoruz. Bu yayın vesilesiyle Eslem Bebek'le ilgili bu çabalarımız inşallah ses getirir. Sağlık Bakanlığı da bu SMA hastalığı ile ilgili tedavi masraflarını karşılamayı kabul ve taahhüt eder.